Herkese merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar. Teknik direktör kariyerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. üç maç yaptık Karagümrük'te geçtiğimiz bölüm ve gördüğünüz gibi üç maçta dört puanla dokuzuncu sıradayız. Tabii çok gerideyiz, dokuz çok geride ama arkadaşlar liderle sadece üç puan var aramızda. Ee, o yüzden yani üç maçta dört puan gayet iyi oldu aslında. Tek yenilgimiz Galatasaray'a karşı oldu. Şimdi dört transfer yapacağız. Ardından tekrar lige döneceğiz arkadaşlar. İlk üç maçı transfersiz geçirdik. Ee, paramız çok yok. Hemen şöyle bütçemizi de göstereyim sizlere. Yani dört transfer için sadece on dört milyon euro bütçemiz var. Yani en iyisini almaya çalışacağım arkadaşlar. Dilerseniz ilk transfere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk transfer görüşmemiz stoper Ngadeu ile Michel Ngadeu stoper mevkisinde forma giyiyor arkadaşlar. iki yıllık Beijing Guoan takımında oynuyor. Kendisinin e, yetmiş beş overall'ı var arkadaşlar. Sofifa'da maaşı on yedi bin yazıyor. O yüzden ben de on yedi binle kapıyı açayım. Herhalde kalkmaz mı falan diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Sofifa'da yazan rakama göre oyuncumuza maaş önerdim ve Ngadeu yeni stoperimiz oldu. Bakın kulübümüzün gücüne güç katacağız. İlk üç maçta dört puan transfersiz yine iyi. Stoperimiz altmış üçten yetmiş beşe yükseldi stoperlerimizden birisi. Direkt ilk on birde oynayacak bir oyuncu aldık. Diğer transfere geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci transfer için e, Joel Ward'la görüşüyoruz Crystal Palace'tan sağ bek arkadaşlar. Yine ona da önemli bir rol, çok önemli bir rolü vereceğim. Şöyle iki yıllık kendi sözü, kendi kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalmıştı arkadaşlar. Kulübüyle anlaştık. Transfer geçmişini e, göstereceğim zaman arkadaşlar orada görürsünüz. E, bonservislerine oyuncuların kaç para verdiğimi diyorum ve ikinci transferimiz de geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki transfer görüşmemiz bir kaleci Pedro Ortiz Emelec takımından. Yine otuz iki yaşında bir oyuncu arkadaşlar. Tabi e, biraz yaşı yüksek oyunculara yöneldim mecbur. E, biraz da iyi overall'lı oyunculara oynatmak istiyorum. Tabii ki seksenin üstünde değil oyuncuların overall'ları arkadaşlar ama e, en azından yetmişin üstünde bütün oyuncularımızın overall'ları. Şöyle bir teklif yapalım kendisine. Evet. Kendisiyle haftalık on iki bin euro karşılığında anlaştık arkadaşlar. Son transferimize, sağ açık transferine geçelim. Evet arkadaşlar, son transfer görüşmemiz Elche'den sağ kanat oyuncusu Josan'la olacak. Birkaç deneme yaptım arkadaşlar. üç veya dört deneme yaptım. Onlar biraz genç oyunculardı. Ee, anlaşamadık. Yani kulüpleriyle anlaştık ama e, kendileriyle anlaşamadık arkadaşlar onlarla. Bakalım Josan'la anlaşabilecek miyiz? Josan'a göre on dört bin lira, e, Josan'ın on dört bin lira maaşı varmış. Ben direkt yirmi veriyorum arkadaşlar. Evet, kabul ettiler. Josan kadromuzda ve transfer dönemini kapatıyoruz. Şimdi transfer geçmişine ve ardından kadromuzun son haline bakacağız. Evet arkadaşlar, transfer geçmişiyle karşınızdayız. Bu arada şunu da bildireyim. Kasada sadece kırk iki bin euro kaldı arkadaşlar. O yüzden transferi de sonlandırdık.
Kerim Frey'i bir milyona, Tatlı'yı bir milyona, Kablan'ı iki yüz elli bine sattık. Ardından Vard'ı aldık iki milyona, Josan'ı aldık bir milyona, Engadau'yu aldık dört milyona ve yine Ortiz'i aldık bir milyon arkadaşlar. Yani aldığımız oyuncuların hepsi bir ve iki milyon. Sadece stopere dört milyon euro verdik Engadeu'ya. Ondan da gerçekten çok şeyler bekliyorum. Stoperimizi güçlendirmek zorundaydık çünkü altmış üç overall'lı Bani oynuyordu. En azından onun yerine yetmiş beşlik Engadeu'yu koyduk. Kadromuz bu şekilde oldu. Kalede Ortiz, defansta Ward, Engadeu, Drasevic, Mercan. Onların önünde Ozdoev ve Bertolacci. Sağ kanatta Josan, forvet arkasında Adem Ljajic, sol kanatta Borini, forvette ise Cagna oldu arkadaşlar. Salih Dursun, Bania, Şukurov, Feghouli, Onur, Darri ve Kazım Richards da yedekler arasında olacak. Dördüncü maçtan itib dördüncü maçla beraber dördüncü maçtan itibaren yeni transferlerimizle birlikte de büyük bir çıkış yakalamak istiyoruz. Bakalım o çıkışı sağlayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, transfer sezonunu da bitirdik ve lige geçiyoruz tekrar. Bölümün ilk maçı İstanbulspor deplasmanı. Kadrolar ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar, maça geçiyoruz. Maça İstanbulspor başladı kendi evinde.
My name is Derek Ray. And my commentary pot, and it's going to be fascinating to see what he produces.
Önde baskı var. Kazandı, verdi Josan'a.
Stuart, what do you think we should expect to see from him?
Josan topu beraber Josan yerden bıraktı Ljajic'e.
Well, it seems like a good signing to me. Had some problems at the back in recent years.
Adem Ljajic sol ayak bir plase savunma. Penaltı dedi hakem.
And a big moment because the referee is pointing to the spot.
Bir plase savunma dedik ama hakem hayır savunma değil penaltı diyor.
Penalty coming up.
İstanbulspor deplasmanında penaltı kazanıyoruz. Penaltı pozisyonunun tekrarını izliyoruz. Biraz bana kapalı gibi geldi ama neyse. Diagne geldi topun başına.
To make it one nil.
Mbaye Diagne topla kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor.
As coolly as you like. Never in any doubt from the spot.
Geçtiğimiz bölüm iki maçta yedi gol atan bir Diagne. Bir gol, bir maçta dört gol, bir maçta üç gol kaydetti. Ve burada da İstanbulspor deplasmanında da bir sıfır öne geçiyor takımımızı.
So they have to capitalise from set pieces like this.
Orta içeri, kafa, kaleci Ortiz.
Accuracy.
Borini şöyle bir kendi ekseni etrafına döndü, Mercan oynadı.
Could be a chance to break here.
Mercan da bıraktı Adem Ljajic'e. Adem Ljajic biraz ayağından açtı ama Diagne'yle buluştu bu.
A really sumptuous ball.
Diagne girdi üç kişinin arasına. Mbaye Diagne. yirmi sekiz iki sıfır yine sahnede Mbaye Diagne. Neler yapıyor Diagne, neler. İstanbulspor deplasmanında iki sıfır öndeyiz. İstanbulspor'un oyumuz, oyunu kalemize yıktığı anlarda kontrataktan bulduk golü. Gördü var Josan'ı.
Plenty of players waiting in the middle.
Josan yine Bertolacci iyi döndü.
Giving it a try.
Vurdu Bertolacci. Diagne'ye de çarpan top. üç sıfır oldu, dakika otuz dokuz. Mbaye Diagne sırtına çarpan, çarpan topun sayesinde hat-trick yapıyor arkadaşlar İstanbulspor karşısında. İlk kırk dakikada üç gol Diagne'den, ikisi bilerek biri istemeyerek.
Well, just look at this.
Tekrar seyrediyoruz.
He's so alive to the situation.
Gerçekten ilginç goldü.
It's a neat headed goal in the end.
Bertolacci Vard'a verdi. Vard tekrar Bertolacci'ye verdi. Bertolacci vurdu. Kalecinin üstüne giden top Diagne'nin sırtına çarptı ve takımımızın üçüncü golü oldu. Hat-trick Diagne'den. Topalli, Eze.
Is it going to be?
Kapatmamız lazım. Aferin kaleci. Helal olsun kaleci. Biraz üstüne gitti ama olsun. Kendi gitti Josan. Bıraktı Diagne. Çok iyi döndü Diagne. Diagne. Kaleci korner. Dışarı çıkardı Lorin Ljajic. Adem Ljajic. Bertolacci. Tek top Ozdoev. Çok iyi paslaşmalar. Bertolacci dışarıya.
It went sailing over the been received.
Eze yerden gönderdi Roka'nın önüne yine Roka.
Lucas Hernandez has completed his move to Tottenham, Stuart. The report.
Losaş bomboş durumda.
Oh, hang on, Stuart. Big chance.
Bomboş durumda. Aferin kaleci.
And still an opportunity.
Yeni kalecimizden iki tane yüzde yüz pozisyon ilk maçta.
Well, no damage done.
Çok iyi tek toplar.
He has teammates around him.
Value. Şimdi yerden pas Eze'ye. Eze. Yerden Topalli. Tehlikeli geldiler yine. Topalli çıktı dışarı. Yeni Ortiz.
And I'm afraid it, they favoured a short one here.
Korner kullandı Adem Ljajic. Bıraktı gelişini orta boruundan.
Borini.
Kafa bizden.
Couldn't quite keep the header down.
Ngadeu yeni transfer dışarı. Yine soldan bir Mercan'ı gördü. Mercan aldı topu, girecek içeri Mercan. elli altı overall'lı Mercan.
And it's still on.
Rakiplerini perişan etti. Tek toplar ortaya. Şimdi Şukurov bıraktı. Josan! Josan!
Such a four in front now.
dört sıfır ama bu nasıl gol? Kalecinin kolları mı yok? dört sıfır oldu. Şey geldi aklıma. İşte Mustafa Akbaş mı bilmem kimi diye soruyorlar ya, Mustafa Akbaş şey diğerini söylüyor. Niye diyorlar? Çünkü diyor Mustafa Akbaş'ın ayağı yok. O geldi aklıma. Kaleci gerçekten nasıl yer böyle bir golü?
Well, here you can see it again. Good run.
Engadeo, Ozdoev.
Ostoev.
Birazdan Arş'ta Onur'la buluşturdu. Onur üç kişinin arasından sıyrıldı.
Oh, great attacking play.
Onur girdi içeri. Onur! Bir de uçan kafa attı. altmış overall'lı Onur. Sadece altmış overall'ı var.
So this is a goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Sadece skor rahat diye adamlar için oyun, o yerine oyunu aldım.
And when he gets onto it, holds up the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
O da baktı gerçekten karşısındaki rakip de çok güçsüz. Fark da açılmış.
That's a top-class finish.
Moraller bozuk. Attı golünü, iki kişinin arasına girdi Onur. Evet arkadaşlar, maç bitiyor.
And so the final whistle here.
İstanbulspor deplasmanında beş sıfır kazanıyoruz ve
The visitors come out on top, Stuart.
Well, Derek, what a good performance that was.
ligdeki son üç maçımızdan iki galibiyet bir beraberlik almış oluyoruz.
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Diagne üç şut üç gol. Bir golü istemeden attı arkadaşlar.
That was a really dominant display from them today.
Sırtına çarptı ama hat-trick yaptı. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız kendi evimizde Ümraniyespor'la. Kadrolarımız ekranlarda gördüğünüz gibi olacak. Sekidika ve Kayode'den korkuyorum. Hızlarından korkuyorum en azından ama ben e, İstanbulspor maçının olduğu gibi biraz rahat bir maç geçmesini bekliyorum. Umarım benim beklediğim gibi olur diyelim. Kadroları da gördüğünüze göre maça başlayalım. Evet, maç başladı. Adem Ljajic yerden gönderdi Jesse. Sekidika Kartal bomboş durumda Kayode. Top ağlarımızda bir sıfır yenik durumdayız. Kendi evimizde Ümraniyespor karşısında. Sekidika ve Kayode'den korkuyorum demiştim. Onlardan biri attı golü. Oğuz Gürbulak, Onur Atasayar. Oğuz Gürbulak, Onur.
Jesse Kidika gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Kayode. Kayode direkten dışarı. Dresevic. İnanılmaz top kaybı. Onur Ayık. Kayode. Bir aşırtma düşüncesi Ortiz. Popov. Onun pası yerden Kartal. Şimdi Kayode. Şık döndü Kayode Onur. Onur Ayık. Bir aşırtma. Artık şu FIFA'da hem online'da hem offline'da aşırtma yemekten sıkıldım ya. E A F C yirmi dört müdür nedir? Düzeltsinler şu. Her aşırtma gol olur mu kardeşim ya? Ozdoev yine Borini aldı önüne. Borini çok kötü vurdu. Borini. Bertolacci, Ozdoev. Bertolacci, Ozdoev. Ljajic iyi aldı. Girdi Ljajic, döndü vurdu kaleci Serkan. Adem Ljajic. Borini bıraktı Bertolacci. Kontrol şut dışarıya. Yılmaz. Kartal Kayra. O da Yılmaz bu arada. Avunu. Kayode. Derinlemesine Onur. Onur. Aferin kaleci. İyi açıyı daralttı. Korner. Orta içeri karşılayamadık. Şimdi Feghouli aldı. Yerden çıkardı Feghouli. Ozdoev'e. Ozdoev arkasından müthiş çekti Kayode formasını. Ozdoev şimdi aktardı araya. Çek terse Borini. Gir içeri Borini. Borini. O da pası Ozdoev'e. Ozdoev fark bir. Kullandıkları köşe vuruşunun ardından çok iyi çıktık kontrata. Ozdoev orada Feghouli Ozdoev'e verdi. Ozdoev Borini'yi koşturdu ki takımın en iyisi bence hücum hattında. Borini tekrar Ozdoev'i gördü. Ozdoev de karşı karşıya köşeye bıraktı. Fark bir. Ozdoev bir pasla bütün takımın orta sahasını düşürdü. Şimdi Şukurov aldı. Sağ ayak Şukurov, Serkan korner. Borini sert kesti içeri geldi, vurdu, gol! Mbaye Diagne yine çıktı sahneye. Bu maçta atmayacak mıyım sandınız dedi. elli altıncı dakikada Ümraniye deplasmanında iki sıfırdan geri dönüşümüzü sağladı. Takımımıza beraberliği yakalattı. Mbaye Diagne. Gol olup yağıyor her maç. Gol olup yağıyor. iki iki. Yine Sekidika. Her yerde bugün Sekidika. Hakikaten her yerde bugün. Aferin savunma. O top geçse kesin gol yerdik. Onur Atasayar. Kayode. Kayode. Aferin Ortiz sana. Korner. Ozdoev, Borini'ye. Borini. Hemen sonunda destek veren Mercan oynadı. Mercan'dan iyi kontrol. Mercan girer mi içeri? Çekti son çizgi Mercan. Döndü Borini. Onun pası Kazım Richards. O da yerden bıraktı. üç oldu. yetmiş altıncı dakika. Golün ismi Şukurov. Ümraniye karşısında üç iki öne geçiyoruz. iki sıfır geriden geliyoruz.
Yaptığımız değişiklikler sonuç verdi mi desek aslında pek de verdi sayılmaz. Yani Ljajic'in yerine Feghouli aldık. Çok bir etki göstermedi. Cagney'in yerine aldığımız Kazım Richards, ilk defa oynatıyorum bu arada onda. O da asistini yaptı ilk maçında arkadaşlar. Ümraniye karşısında iki sıfır geriden geldik. üç iki öne geçtik. on beş dakika daha dayanmamız lazım. Kendi evimizde iki sıfır geriye düştüğümüz karşılaşmada Ümraniyespor'u üç iki ile mağlup ediyoruz. Ve taraftarlarımız muazzam bir sevinç. Oyuncularımız yine aynı şekilde muazzam bir sevinç. Ve tabii ki biz tribünleri selamlıyoruz. dört transfer yaptık arkadaşlar. Ve o dört transferle çok rahat bir galibiyetin ardından çok zor bir galibiyet aldık. iki sıfır geriden geldik. Ümraniyespor'u üç iki mağlup ettik arkadaşlar. Ana menüye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ana menüdeyiz. Süper Yedek Şukurov son anda kazandırdı diyor. Puan durumuna girdiğimizde lideriz. üç galibiyet, bir beraberlik, bir yenilgi, on yedi gol atmışız, on dört gol yemişiz. Yani maçlardan bir tanesini bir de özellikle çok çok rahat kazanmamıza rağmen tabi bir de çok çok e, fark yediğimiz Galatasaray maçı vardı. O yüzden çok da attığımız ve yediğimiz gol arasında fark yok. on yedi gol atmışız. Ligin en çok gol atan takımıyız ama yine ligin en çok gol yiyen takımı bile olabiliriz arkadaşlar. Evet, ligde bizden sonra on altıncı Başakşehir'le dokuzuncu İstanbulspor onar gol yemişler ki İstanbulspor zaten rahat yenmiştik biz. Ee, ama biz on dört gol yemişiz. Yani çok atıyoruz ve çok yiyoruz. Hakikaten inanılmaz arkadaşlar. on puanla lideriz. Allah bozmasın. Aa, lider değiliz. Yani lideriz ama Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'un maç eksikleri var arkadaşlar. Yani birinin kazanması halinde on bir puan ulaşıyor ve bizim önümüze geçiyor ama biz bu bölümü tamamlarken en azından lideriz diyoruz arkadaşlar. Maç fazlasıyla da olsa yeni transferlerle beraber. Bu videonun böylelikle sonuna geliyoruz. Teknik direktör kariyerimizde ikinci bölüm bitti. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak hem canlı yayınlarımızdan ve hem videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun yanı sıra videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve video önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.